Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Karpat arımıza bakacağız. Hava biraz kapalı. Uysallık. Bir de çalışmasını görmek için bir böyle video çekelim dedik. Yalnız olduğum için kamerayı tutacak bir arkadaş yok. Bu arı 9 çerçevelik bir arı. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Duman kullanmaya gerek yok. Tavsiye etmiyoruz ama sigarayla bakacağız. Arı gördüğünüz gibi tamamen uysal. Hiçbir şekilde bir saldırganlık yok. Başlıksız, körüksüz bakabilirsiniz. Özellikle yüksek rakımlı bölgelerde ve yayla olan yerlerde çok güzel bir arı. Tavsiye ederim. Herkese iyi günler arkadaşlar.